Edirne Esnaf ve Sanatkârlar Odaları Birliği Başkanı Kemal Cingöz, enflasyonun olduğu yerde fiyat istikrarının olmadığı, enflasyonun düşmediğini söyledi. Cingöz, 2024 yılında esnafın ekonomik durumunu değerlendirdi. 2024 yılında esnafın krediye ulaşmasında zorluklar olduğunu, esnafa yüksek faizler uygulandığını ifade etti.
Enflasyonu önlemek için bir sürü tedbir alındı ama ne hikmetse enflasyon bir türlü düşmüyor ve giderek de artıyor. Onun için enflasyonun olduğu yerde, fiyat istikrarının olmadığı yerde hiç kimse memnun ve mutlu olması mümkün değil. Ne esnaf ne vatandaş. Esnaf sattığını yerine koyamıyor, vatandaş bugün aldığını bir hafta sonra aynı fiyatla alamıyor. Ama inşallah 2025'te fiyat istikrarı sağlanır diyorum. Hem esnaf mağdur olmaz hem vatandaş. Esnafın kredi borcu esnaflık yaptığı müddetçe hiç bitmez. Çünkü esnafa sermaye, taze sermaye lazım. Ama 2024 yılında esnafın ve vatandaşın, işverenin krediye ulaşmasında belli zorluklar meydana geldi. Tabii ki esnafın en iyi kullanmış olduğu kredi, Esnaf Kredi Kefalet Kooperatifi marifetiyle olan ama orada da faizler piyasa faizlerinden düşük olmasına rağmen faizleri yükselttiler. Son toplantıda da bazı değişiklikler yaptılar. Yani işte 3 ay olan taksitlendirmeyi 6 aya çıkardılar. Bekleme süresi 6 ay olan esnafı bekleme süresini 3 aya indirdiler. Bazı kolaylıklar Esnaf Kredi Kefalet Kooperatifi kanalıyla da esnaf için sağlanmış oldu ama faizlerde herhangi bir değişkenlik olmadı.